Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve e, <clears throat> e, şey birazcık daha net görünebilir bu kayıt. E, çünkü niye? Niye niye niye? E, ben de Omlet Arcade yüklüydü. Yani yüklü derken yüklemiştim. E, Mobizen'de bir kasma oluyordu, bir şey oluyordu falan. E, o yüzden sonra işte öyle şey ettik. Yani e, ondan sonra Mobizen L G, L G yani L G varmış. Onu yükledim, baktım oha. Yani acaba gerçekten de o kadar güzel görüntüler var mı diye düşündüm. E şimdi e, bakacağız yani bu video nasıl olacak. E, ben biraz şu evi büyütmek istiyorum abi. E, şunu başlayalım büyütmeye. Şöyle şöyle büyütelim. Evi buraya yapacağım zaten. Evi buraya yapacağım derken belirli bir şekilde e, bunları kıracağız. E, mesela şunu da kıracağım, sonra şuraya çekeceğim. Bir önüne çekeceğim bu duvarları. E, sonra da oraları e, odunla kaplayacağız. Öyle de evimiz yani olmuş olacak. Şunları önce bir kırayım şöyle. Evet. Eşya değiştirmeyi de çok sevmiyorum. Aslında mod falan olsaydı Paxel e, olurdu. Paxel nasıl bir şey oluyor? Lan bu ne? Ezelden bildirim geldi. Ee, şey Paxel ne oluyor? Ee, küreğin, baltanın ve e, kazmanın birleşimi oluyor. Aslında madene inelim, inelim bence bu bölüm. Ben <laughs> bez biz. E biz golemi kesmiş miydik? Şu an hatırlamıyorum da. Ee, kesmemişizdir büyük ihtimal. <laughs> Çıldıracağım. Gidelim. Zaten altınımız olduğu zaman altın elma yapacağız da. Şuna bir vurayım, belki golem gelir. Oğlum sen de ıkınma, bir kere vurduk ya. Golem. Hadi gel kuzum. Agıl bugucugul. Oğlum gelsene göreyim bari. Abi öldürmemiştik ya.
Yoksa elimizde demir olmaz diyor. Yok değil mi elimde benim demir falan? Evet yok. <laughs> Golem abi. Ee, burada değilsin değil mi? Heh, tamam. Neyse bir şuranın, şunlardan hatta bir tanesini öldürelim. Bayağı kızacaktır. Abi her yerime bakmam lazım şu an. Şu eve girmişizdir. Aslında bugün keşfe çıkalım. Aynen aynen. Keşfe çıkalım bugün ya. Aynen bugün de keşfe çıkalım. Belki yeni köy buluruz. Ee, oranın son komutunda yani konumunda ne konumunda aklımızda tutarız. Ee, yani sonra da eşyalarımızı toplayıp oraya taşınırız. Yeni bir ev yaparız belki. Belki de yine maden evinde kalırız. Yani maden evi yaparız yine. Maden evi yaparız derken. Şunlardan çubuk çıkıyordu değil mi? Evet. Biliyorum ben bu oyunu. Abi şunu yapmazsam ol- Bak şunu. Bir dakika. Oluyor değil mi? Bak şimdi. Git. Dit. Olmadı. Hoppa. Oo. <laughs> Onu yapmayı çok seviyorum. Allah. Şunları da alalım. Ya. Sorarlarsa falan. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada yani. Ama otomatik zıplamayı sevmem. Yalnız ne ara beş dakika oldu? Daha videoya yeni başladık. Evet. Yani. Alalım böyle, al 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 al. Bu arada e, Slim S F ile Mefso H D H D. Yani ben linkini koymuştum galiba, orada şey olmadı. Ya atılmadı linki. E, Mefso H D yazarsanız bulursunuz. on beş abone kendisi. Ben bunlar kum sanmıştım. Kum taşıymış. <clears throat> Abi kum da bunlar. Bir dakika.
Evet. Şimdi meşale yapma zamanı. Meşale. Aslında meşale de. Hayır, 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 hayır. Öldürmeliyim seni. Evet, öldüremedim. Başka birisi falan şimdilik gelmesin buraya. Aslında gelebilir, bilmiyorum vallahi yani. Evet. Şunları hatta geri alalım. Aynen aynen. Hem ışığı görüyoruz ileride. Aynen. Bayağı iyi bir taktik bu. Hmm. Tamam. Ee, yalnız ha, iki bu, bu son yol. Ya burada da bitiyormuş bu yol zaten yani. O kadar da iyi bir mağara değilmiş. Zaten yani çölde mağara bulursanız, bularsanız, <laughs> bulursanız ee, heveslenmeyin ya. Gerçekten heveslenmeyin. Çünkü hiç güzel değil yani. Güzel şeyler çıkmıyor. Bu arada galiba akşam oluyor. Abi yemek yemem lazım. Ben niye acıktım hemen ya? Madenden çıkayım da öyle yemeğe devam edeyim. Kır şunu, çok rahatlıyorum yani. <clears throat> Abi baksana şu yapıya. Ya Allah. Ha, yemek yiyelim. Bir ekmek doyurur. Evet. Tam doyuruyordu neredeyse. Neyse. E, ama burası full çöl yalnız. E, şunu böyle. Bir gireceğim bu madene. Bakacağım. Bakalım nasıl. E, şöyle kazalım. <clears throat> İnşallah e, yine depolama sürer. Aslında on beş dakikayı e, geçemiyor diye diyorlar aslında. on beş dakika olunca bay bay derim yani. <laughs> Abi. Abi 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 abi. Aslında biz demir bulmuştuk. Neye harcadık onu acaba? Aynen ya. Birinci bölümden demir bulmuştuk diye hatırlıyorum. Yani valla harcamışızdır da bitmiştir. Evet, şöyle devam edelim. Evet. Şunları da toplayalım.
Topla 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 topla. Bu arada sesim daha e, az geliyordu videolarda. O yüzden birazcık daha bağırıyorum. Ha, yeter. Tamam. Yeter kömür. Ama demir yetmez. Demirimiz çok yok çünkü. Bir dakika. Gelmiş. Bir saniye. Aman neyse neyse. Önemli değil. Lan. Abi, ömürcek sesi geliyor. Tamam. Heh. Şimdi devam edelim madenimize bakmaya ve yine demir. Şöyle alalım demirimizi. Mis gibi. Mağara adamı olduk ya. Abi yalnız bayağı. Gerçekten bir bakıyorum. Ya on bir tane çıkmış. Bayağı iyi. Söyleyeyim. Ee, blok yok. Ha, var var. Ben de blok yok sandım. Şöyle koyalım. Geçer gider. Zaten <laughs> madenin sonuymuş. Boşuna gelmişiz. Şu madenin öbür tarafına da bakalım. Sonra da videoyu sonlandıralım. Zaten bir şey yokmuş. Ama çaktırmayın, yine demir bulduk. Neyse şu demiri de toplayalım. Oo. Neyse bunları da toplayalım. Belki bir iyi bir şey gelir. beş altı seviye olacağız neredeyse. Hadi artık. Ve yine demir. Çakıl çıkıyormuş. Tamam tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Bu arada aslında benim video atmamam da bayağı oldu. Ş- şöyle bir koyalım. Neyse ya. Gel gö- görebiliyorum. Yani benim e, aslında video atmamam da oldu. Niye? E, e, biliyorsunuz Slim S F Mefsu H'de zaten bayağı tanıttım. Onunla video çekiyorduk.
Yani bütün sebep o. Evet. Ee, şimdi bir dakika. Şöyle zıplarız ama ya. Zıplarız. Bak hadi parkur. Parkurculuk yapalım. Parkurculuk. Ya abicim ne yapıyorsun? <laughs> Bu kadar da şey çıktı. Şimdi evimize ışınlanalım. Evimize ışınlanalım hemen. Ee, slash kill. Bu kadar basit. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geliyorum. Ee, hatta facecam'i de açayım. Evet, daha sonraki videolarda üzere. Bir dakika lan. Heh, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bayağı bir abone kazanıyoruz. Teşekkürler yani. <laughs> Bay bay.